Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte e, bana yeni savaşçı geldi kupa yolundan. Şimdi onu alacağım ve sizlerle birlikte kendi başıma e, hesaplaşmada o yeni gelen karakteri deneyeceğiz. Hemen şöyle alalım karakterimizi. sekiz bit geldi arkadaşlar. altı bin kupada aldım. Gördüğünüz gibi. Şimdi ben bunu deneyeceğim. A- arkadaşlar bir şey oldu, o yüzden e, videoyu kestim. E, ses geldiyse kusura bakmayın. Evet, şimdi e, o karakterimizi alalım. E, karakterimiz nerede? Ha, sekiz bit burada. Şimdi bunu e, hesaplaşmaya girelim, deneyelim. Tek hesaplaşmaya. Evet arkadaşlar, girdik birinci oyunumuza. iki bir iki oyun oynayacağım sekiz bitte, sonra videoyu kapatırım arkadaşlar. Arkadaşlar ben de bunu istiyordum hem. Bakalım nasıl oynayacağız sekiz bitle. Çok yavaş mı gidiyor bu? Şu an. Hep böyle yavaş mı gidiyor bu ya? Gel gel, seni de öldüreyim, gel. Ha, onu da, bunu da öldürdük. Ha, bunu hatırladı. Bunu biliyorum. Bu sıkmayı iyi sıktırıyor. Evet arkadaşlar, gene bir şey oldu. O yüzden durdurdum. Kusura bakmayın. Hemen şu kutuları alalım. E, hesaplaşma başladı. Hadi koyalım şuraya. Siz kaç kupasınız? E, yorumlara yazın bakalım. Arkadaşlar yorumlara yazarsınız. Adam şurada. Oo. Ve öldürdük arkadaşlar. Birinci olduk. Arkadaşlar gördüğünüz gibi e, birinci oyunumuzda birinci olduk. Gördüğünüz gibi. Şimdi bir daha oynayacağız. Daha sonra videoyu kapatırım arkadaşlar.
Konuşması da bir değişik. Ya arkadaşlar güzel bir karakter. Ama e, yürümesi birazcık yavaş. Bakın yavaş gidiyor. Birazcık yani. Ha, şurada Penny var. Evet. Hop. Aha. Seni de öldürdüm. Barley'i de öldürdük. Hı, görev gelince böyle ses çıkardı. Adam işte. Aha, öldürdük. Öldürdük arkadaşlar. Şuraya bir tane koyacağım. Öldürdük. Şimdi son adam kaldı. Bir tane adam kaldı. Bakalım o nerede? Neredesin? Neredesin? Aha! Aha şurada arkadaşlar görün şu çimenliklerde. Aha. Adam botmuş arkadaşlar ve öldürdük. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Ee, bugün de bana altı binde e, sekiz bit geldi. Onu denedik. Nasılmış, güzel miymiş? Bana göre güzel ama yürümesi e, çok yavaş yürüyor. E, kanalıma abone olmayı, bildirim zillerini açmayı ve like atmayı unutmayın. Yorumlara siz de kaç kupasınız? Siz de kaç kupasınız? Kaç karakteriniz var? Yazma, yazabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.